Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala rasulillah Bunun adı tesbih olarak bizde biliniyor. Ashab-ı kiramda bunun gibisi yoktu. Bunu çağrıştıracak işler yaptılar. Şu, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber dememizi sayısal olarak kontrol etmek için kullandığımız bir alettir. Kendisi bir ibadet değildir bunun ibadete yardımcıdır. Tıpkı minare gibi. Minarenin kendisi bir ibadet değil. İbadet olan ezanımıza yardım ettiği için minare bir semboldür. Değerlidir. Özelliği Müslümancadır. Şu alet bu filan metalden filan ağaçtan olursa daha çok sevap kazandırır diye bir kural yoktur. Bunu hiç kullanmadan da Subhanallah, Subhanallah diyebilir mümin. Hangisi daha ihlaslı, daha heyecanlı, daha Allah'tan sevap uyarak, umarak, daha fazla Peygamber aleyhisselama benzeterek yapıldıysa sevaplı olan odur. Ama bunu kullanmakta da hiçbir sakınca yok. Üstelik de ciddiyet ve disiplin bakımından da faydası var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.